E, çok kitle kontrolü olmaz diyecektim. Ve Fanny geldi ama yine de burada Lilia pick'i oldukça başarılı bir e, seçimi, iyi bir tercih olarak kalıyor şu anda. Yani takımlara baktığında nasıl, ne hissettiriyor sana?
Hı hı.
Hangi tarafı daha yakın görüyorsun şu anda?
Yani Noni'de daha yakınım açık konuşmak gerekirse Sinan. Şimdi Fanny baktığın zaman hani bir yerden sonra Harit'i falan da sıkabilir.
Evet.
Ee, şimdi Harit'i de yakalayabilir. Ee, Alfa mesela hani tank gibi görünüyor ama Alfa hasar vurdukça tanklaşıyor. Yani birçok suikastçıya göre tank tabii ki. Ee, ama hani büyü can çalmasından kaynaklandığı için o tanklığın böyle bir miktarı, eğer Fanny kafasına çökerse Alfa da öyle düşürülmeyecek bir e, hedef değil yani.
Hedef değil. Evet, değil. Evet.
Fanny onu da bulabilir. E bir
Ama şöyle, Fanny'nin çok dikkatli de oynaması lazım Eray bu arada.
Evet değil mi? Terse giderse işler bu sefer Fanny boşta kalacak bayağı.
Yani Kufra, Kufra evet Kufra falan çok bozabiliyor yani.
Evet.
Çünkü ne bileyim işte ileriye doğru atılmasını charge'da bekletiyorsun.
Doğru doğru. İki taraf da yine birbirinden uzaklaşıyor. İkinci dakikaya geldik. Böylelikle objektif Kaplumbağa haritaya gelmiş oluyor. Şu ana kadar skor yok. Flor Alfa ile beraber Kaplumbağa'yı yarı cana kadar indirdi. Raziel Fanny ile bölgeye yakın. Burada bir çalma girişimi olacak mı? İki taraftan da bakalım. Flor'da kaldı.
Fleur aldı.
Bir kara ejder formu var. Yaklaşıyorlar bölgeye. Skor istenir mi? Zenş.
Bir önceki oyunda çok daha farklı şeyler görmüştük. E, NoNeed'in yani üstünlüğü bir anda ele geçirip çok ciddi farklara e, koştuğu bir oyun.
Evet.
Raziel sonra Reva'yı görmüş. Güzel alatlar kullanıldı ama hayır, kendisi yakalanacak, işte bundan bahsetmiştik zaten Eray.
Evet. Evet.
Yani durum böyle olunca Fleur kaçırmayacak. Son Reva'ya yakın oynuyor zaten farkındaysan genelde. Burada e, Raziel çok açıldığında cezayı kesme konusunda sıkıntı yaşamadılar.
Hı hı. Buna çok da erken konuşlanan taraf Cold Flame oldu. on K'nın altına çektiler Kaplumbağanın canını. Sakuragi bölgede, Finaxi bölgede. Fanny henüz buraya gelmiş değil. Ve gördüğüm kadarıyla gelmiyor da.
Ejder formu.
Ejder formu kullanıldı. Diğer tarafa şöyle bir baktığımızda kimde kalıyor? Flor'da kaldı zaten Fanny. Buraya hiç gelmedi bile. Finaxi şimdi terste kalır mı onu bulmak isteyecekler. Ciddi miktarda hasar var onun üzerinde ve skoru buluyorlar. İki skor birden çıkıyor. Hem Zenş düştü hem Finaxi düştü. Yani belki Hariti mi?
Bir kaplumbağa da yanında.
Evet, orta kulenin düşmesiyle altına gelen denge çok azıcık da olsa böyle üç yüz dört yüz altın Cold Flame'in lehine dönüyor gibi mini mini. Bayağı bir denge var altında. Baktığımız zaman Lord'a dönüşecek buradaki oyun. Buraya akın akın gelme isteğinde NONEED tarafı Fanny yukarıdan geliyor ama Lord beş K'lara kadar düştü ve Fanny de burada olmadığı için bu ikinci objektifte de baktığımız zaman hani totalde dört ya da beş objektif mi alındı kaplumbağalarla beraber? E, Fanny ikisinde yoktu.
Evet.
Bu da onlardan bir tanesi oldu. Böylelikle Cold Flame'de kalıyor objektif Lord'a.
Ölümcül, ölümcül silah almış. Ee, sanırım Atlantis'i almış. Son anda bir dikkat etmeye çalıştım orada. Yani Atlantis var. Ee, Yedideniz'in kılıcı falan üstü, üstü fena değil bu arada.
Hı hı, bakalım neler bulabilecek. Biraz hasar odaklı tabii bir hareketlilik var. Şimdi Diff yakaladı bir rakibini. Finaxli erken mi düşecek ki öyle de oluyor. Işınlanması ona yeterli olmadı. Yuzong diğer tarafta eş zamanlı bir oyun isterken bakalım iki kişiyi havaya zıplatabilecek mi? Evet öyle de oluyor. Flor Zenş'i düşürmüş oldu. Devamına şöyle baktığımızda kovalamaya devam edecekler mi? Hayır. Yuzong'dan hani elin taşın altına koyan bir oyun ama yeterli değil.
Finaxi'nin burada bir şey daha yakalamaları lazım. Sonra Reva atılımını yaptı ama yakalayabildiği bir şey yok gibi Diff'i. O da içeriye doğru girmiş olsa da Sakuragi'yi almak çok kolay değil. Onda Lilia ultisi olduğunu hatırlatmakta fayda var.
Finaxli doğdu.
Vuruyorlar. Oo, sonra Reva yakalandı. Zensh skorun sahibi. Zensh arada kalmaya da devam ediyor.
Bitiyor.
Fleur onu alacak ve Fleur'un vuruşlarıyla beraber de Cold Flame durumu bir bire getirecek ve bizleri üçüncü maça doğru da geçiriyor olacak iki takım.
Evet. Yani baktığımız zaman açıkçası e, Toa ve Diffie'nin koordine oyunları, takım arkadaşlarının da onları tabii ki e, onların hazırladığı pozisyonları iyi desteklemeleriyle beraber Cold Flame tarafının hak ettiği bir maç olduğunu söylemek lazım.